Merhabalar, Ne Kaybederiz ki'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Müşra.
Gözde.
Bugün çok ateşli, çok cam kırıkları üzerinde yürüyen bir konumuz var. Bugün aldatılmak, aldatma alametleri, aldatıldığınızı anlarsınız, nasıl yakalarsınız, ne yapmalısınızı konuşuyor olacağız. Gözde, öncelikle şunu sormak istiyorum. Hiç aldatıldın mı?
Büyük ihtimalle. <chuckles> Yani net olarak böyle hani şey olarak böyle ha tamam evet aldatılmışım net olarak böyle bir elde bir şey yok.
<laughs> Peki. Ha.
Ama bunu hissettiğim zamanlar oldu tabii.
Peki hiç böyle arkadaşını ya da çevrenden birini falan hiç aldatma üstünde falan yakaladın mı?
Yani birkaç tane hani çok yakın böyle şeylere tanık olmadım.
Hı hı.
Ama birkaç tane şeyler duydum tabii, hikayeler.
Peki böyle hiç öne çıkan, anlatacağım falan bir hikaye var mı? Mesela ben şeyi kafamdan hiç atamıyorum. Benim bir tane çok yakın bir arkadaşım bayağı böyle sırılsıklam aşık işte o kişiye. Kendi evi var, yaşıyor falan filan. Şişli'nin göbeğinde yaşıyor böyle. Apartmanın, ben direkt böyle hikaye anlatmaya geçtim ama gerçekten ben bu hikayeyi anlatmak için bu konuyu şu anda yapıyorum.
<chuckles>
Apartmanın yöneticisi arkadaşıma ofisteyken mesaj atıyor sürekli olarak. Siz kadın ticareti mi yapıyorsunuz? Senin sevgilin apartmana olup olmadık kadınlar getiriyor diye. Meğer kız işteyken bilimum birbirinden farklı kadınları eve, kızın evine alıyor. Bunlar hepsi güvenlik kameralarına falan kaydediliyor ve apartman al inanmıyorsan bak diye görüntüleri falan gönderiyor böyle.
Ay yok.
Her gün farklı biri falan böyle.
O kadar komplike hiç şeylerim olmadı valla. Hiç o kadar ileri duymadım.
<chuckles> Ama mesela bu nasıl bir rahatlık, anlıyor musun? Ama mesela aynı kişiyi bu arkadaşım her yerden engelledi falan. Yani en iyi aldatılma hikayesi değil bu sadece. Aynı zamanda en iyi iletişime geçme hikayesi.
Ya ne demek? Ya en iyi hikaye ya en iyi aldatma hikayesi ne demek? Nasıl konuşuyor?
Tamam, biliyorum bunun iyisi falan olmaz yani.
<chuckles>
<chuckles> Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yani nasıl iyi oluyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl iyi oluyor, nasıl kötü oluyor hani yani?
<chuckles> Ya ama daha sonra aynı çocuğu mesela her yerden engelledi.
<chuckles>
İşte anahtarı falan tabii ki aldı çocuktan. Çocuğu engellediği için çocuk şeyle iletişim kurmaya başlamıştı artık. Hani para gönderiyor hesaplar arası. Para gönderirken hani böyle açıklama kısmında mesaj yazabiliyorsun ya, artık dekont üzerinden falan çocuk iletişime geçmeye çalışıyordu. Yani böyle de efsanevi bir aşktı.
Vay anasını, yok yok yani o kadar öyle bir hikaye duymadım. Şimdi bunun üstüne çıkamam Müşra.
<chuckles> Peki herkes aldatır mı?
<chuckles> Heh.
Yani bu güdü sence herkeste var mı?
Ya yok, herkes aldatır demem ama herkese de güvenmem. Yani hani şey derim mesela, bak bu aldatmaz falan derim ama yani kesinlikle %100 aldatmaz demem kimseye yani.
Yani bunu böyle bazen hani günümüzde ben daha yeni bir şey okudum. Mesela bugün yeni bir şey okudum. Bağlılık yeni seksiymiş. Hani eskiden böyle çok eşli olmak. Oo, istediğim gibi yaşıyorum ben bağlanamam kızım falan şeyler modaydı ya. Şimdi mesela
Yani yeni seks dediğin yeni moda yani. Tek eşlilik yeni moda mı demek istiyorsun?
tek eşlilik yeni moda demişler mesela.
<chuckles>
Ama hala daha ben görüyorum yani Türkiye'de bu kafa bence daha çok böyle. Ya bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Sanki böyle yurt dışındaki insanlar bunu artık aşmışlar. Hani bağlanmayacaksın zaten bir ilişkiye başlamıyor falan. Türkiye'de ise böyle kızım ben sana kötü gelirim. Ben hala 5 kişiyle mesajlaşıyorum falan kafası var öte yandan.
Yani bilmiyorum şimdi hani şey olarak Türkiye'de şöyle Türkiye'de böyle demiyorum. Bu de insan yani insanlıkla alakalı bir şey. Yani hani aslında biz mesela aldatmak deyince hani şey düşünüyoruz böyle hani nasıl diyeyim, bir iki sevgilinin birbirini aldatması, üstüne başka bir gül koklamak falan filan gibi düşünüyoruz ama aslında bu kandırmak yani. Bu hani bu yalancılık yani. Hani bu based on kişisellik yani <chuckles> bence.
Zaten hep şey diyorlar ya aldatan kişi aslında kendini aldatıyordur falan ama biraz karşı tarafı üzüyor günün sonunda.
<chuckles>
O da ayrı bir şey.
Yani hani bu şey nasıl diyeyim, sadece hani duygusallık üzerine düşünülecek bir şey değil. İnsanın belki nasıl diyeyim biraz da olsun kişiliğinden belki anlayabilirsin az çok hani bu insan bunu yapar mı yapmaz mı diye düşünebilirsin. Ha dediğim gibi hiçbir zaman kimseye şey %100 garanti veremezsin. Hani ya bu adam ya ben vermem. Ben kimseye kesinlikle %100 demem ki hani bu adam kesinlikle aldatmaz.
Bir şey söyleyeyim. Sence ben birisini aldatabilecek birisi miyim?
Evet. Evet.
<laughs> Yazıklar olsun. Ben şunu demeni beklerdim.
Heh.
Ben kafamda şu şekilde bir cümle kurmuştum kendim için açıkçası. Ve hiç beklemediğin insanlar gayet doğru, dürüst ve aldatmayan, ayakta dimdik duran insanlardır. Mesela sen Müşra gibisinden. Ya sen şu anda mesela herkese beni kötü tanıttın. Anladın mı?
<chuckles> Yani şöyle aslında sen hani
Kötü tanıttın. Tatlı biri ya.
yok dobrasın, tatlısın da tabii şimdi onu demek istemiyorum.
<chuckles>
Yani dobrasın hani bir şeyler doğru gitmediğinde, bir şeyler yanlış gittiğinde yani yani böyle olmuyor kardeşim hani yani ya bunu değiştir ya bitsin diyebilecek modda insansın ama bir yerde belki kuyruğun sıkışırsa bence aldatırsın yani.
Ha. Yani haberi olmayacağından emin olursam. Neden olmasın?
<chuckles>
<laughs> Evet, sonsuza kadar da bir sır olarak saklarım ama şey podcast'ta anlatıyorum. Mesela söylemiyorum ama podcast'ta anlatıyorum.
<chuckles>
Bu hafta neler yaptım? Aldattım. <chuckles> Ama yok yani birazcık da bilmiyorum belki de ilişkinin hangi noktada olduğuna, o kişinin kim olduğuna vesaire de bağlı olabilir. Yani ben dediğim gibi hiç bilmediğim için böyle şeyleri, ben böyle şeylerden uzak olduğum için tabii ki bilemem arkadaşlar 14 Şubat'ta yaklaşıyorken ama tabii ki şimdi ciddi bir ilişkide belki de yaşanan ve aldatma olarak adlandırılacak şeyle henüz mesajlaşma, flörtleşme aşamasında bir şeyde beni aldattı gibi ithamlarda bulunamaz diye düşünüyorum. Yani bu ikisi arasında fark var bence.
Yani tabii. Yani şöyle, o da ayrı bir şey yani. Şimdi senin hani bu bizim sadece daha mesajlaşma sürecimiz değil ki insan hani duygusal olarak çok yoğun hissediyor. Onun için zaten o anlaşmazlıklar ya da ne bileyim aa bu beni işte aldatıyor hani ilişkinin başından falan filan böyle oluyor gibisinden.
Hı hı.
Sen onu öyle görmüyorsun ama o kişi öyle görüyor. Hani burada biraz nasıl diyeyim iletişim kopukluğu. Hani senin gördüğün şekilde o görmüyor. Ama bence kesinlikle kişiye göre değişmez. Hani belli bir ilişkide belli bir aşamaya gelindiyse hani diyorsun ya ya kişiye göre değişir falan ve bence değişmez.
<laughs> Haklısın.
<chuckles> Kim olursa olsun söyle yani. Söyle bence.
Kesinlikle haklısın. Yani burada şu an utandım biraz. İçime kapandım.
<chuckles>
Peki sence beyinde olan bir şey mi yoksa illa fiziksel bir şey gerekiyor mu aldatmak için?
Güzel bir soru. Yani hani şey yapmayacağım ama çoğunlukla belki çoğunlukla erkekler için fiziksel, kadınlar için beyinsel diyeceğim. Yani bir şey değil hani erkeklerin bakış açısından hani bence fiziksel nedenlerden dolayı hani böyle şeyler aldatmalar falan yaşanır ama kadınların daha çok böyle zihinlerinde böyle soru işaretleri varsa hani biraz daha duygusal oldukları için yani onlar yapmaz demiyorum. Alasını da yaparlar erkek yapmaz. Ama daha çok hani fiziksel nedenlerden dolayı bir taraf daha çok duygusal nedenlerden dolayı yapar diyeyim bence.
Aha. Ya ama zaten beyinsel bir şeyi eğer ya sence saymalı mıyız? Eğer sayıyorsak herkes 7/24 o zaman aldatıyordur.
Ha, beyinsel der gözle birine baktım.
Ha aynen. Of keşke benim olsa falan.
Ha. <chuckles> Yok, yok yani. O öyle değil demek istediğim, hani şey, neden aldatır birisi, hani işte fiziksel olarak dış görünümüne aldandığı için, diğeri de hani işte zihinsel olarak yorgun olduğu için ilişkiden, duygusal olarak yorgun olduğu için, yani onu demek istedim. Ama göz ucuyla bakış, yani ne bileyim birilerinin hani gözü var, gözü var, onda şurada gözü var, burada gözü var falan filan derler ya böyle birisi ilişkideyken.
Hı hı.
Onun derecesi önemli. Yani şimdi mesela biz de yani ilişkin olduğu zaman bakıyorsun bir erkeğe, aa ne kadar tatlı çocuk diyorsun, şey yapıyorsun falan böyle ama hani bu demek değil ki hani yani keşke bu benim erkek arkadaşım olsaydı, öbürü olmasaydı kafasında bakmıyorsun o çocuğa.
Hı hı.
Ya da aynı şekilde onlar için de öyle. Ha, her önüne gelene böyle sapıklık derecesinde bir şey bakma ya da ne bileyim kafasından böyle türlü türlü şeyler geç, o zaman evet problem yani.
Peki yakın arkadaşın çok da mutlu bir ilişkileri var. Çok mutlular falan böyle. Üç çocuk falan da var böyle. Aşırı mutlular öyle böyle değil. Ama taraflardan bir tanesini aldattığını gördün. Yani yakın arkadaşın aldatılıyor. Ama o kişi çok da üzülecek. Bu tarz şeylere böyle aman bulaşmayayım kafasında mısın? Yoksa gerçeği söyler misin? Biliyorsun bazen söyleyen kişi de suçlu duruma düşebiliyor böyle şeylerde. Sen söyledin, senin yüzünden yıkıldık falan gibisinden.
Yani ya ona çok benzer bir şey oldu. Ama söylerim herhalde. Söylerim yani.
Söyledin mi?
Söyledim, söylerim de evet.
Helal olsun, ben de söyledim. Ve söylerim.
Ya daha doğrusu farkında olmadan şey yaptım. İşte bir arkadaşımla yani çocuk hani aldatma gibi falan filan bir şey değildi ama hani belki gidecekti yani. Belki aldatmaya gidecek bir durumdaydı. Dışarıdaydık işte. Çocuğu gördüm, arkadaşımın nişanlısı biliyorum. Ondan sonra biz dışarı çıktığımızda işte bir hani gece bir yere içmeye gittiğimizde onu da gördüm. Ondan sonra çocukla çok konuşmuşluğum yok ama yani hani gidip hani selam ne yapıyorsun falan filan demedim böyle. Ondan sonra kız arkadaşıma mesaj attım. Dedim ki neredesin sen dedim. Ondan sonra hani belki o da oralardadır, ben görememişimdir diye. Yani aslında tamamen
Çok iyi niyet.
şey hani direkt böyle şikayet etme anlamında değil gerçekten.
Aha.
Ondan sonra İşte arkadaşım işte şey yaptı. Dedi ben dedi işte evdeyim dedi falan filan, hani işten geldim oturuyorum. Böyle konuşuyoruz. Ondan sonra hayda şimdi acaba hani burada olduğunu belki biliyordur da olabilir. Yani hani söylesem mi söylemesem ben de ikilemde kaldım.
Hı hı.
Sonra dedim ki eğer bilmiyorsa da dedim arkadaşım söyle Gözde gitsin. Dedim aa dedim biz dedim buraya çıkmıştık da dedim. Senin nişanlını gördüm dedim. Ben de sen de buralardasındır diye düşündüm dedim.
Hmm.
Neredesin dedi. Bana dedi fotoğraflar at bilmem ne falan filan böyle, tamam mı? Neyse gizlice çocuğun fotoğraflarını çektim gönderdim böyle.
Helal olsun sana be.
Aynen çocuk da şey demiş kıza hani yani biliyormuş çocuğun o şehirde olduğunu ama yani çocuk başka şehirde bu şehir yani.
Hı hı.
Hani orada olduğunu biliyormuş ama gece dışarı çıktığını bilmiyormuş. Çocuk demiş ki ben uyuyorum yatıyorum demiş.
<chuckles>
Ondan sonra neyse işte çocuğa tabii o sırada ben resimleri attıktan mesajlaşıyor. Resimleri gönderiyor. Benim attığım resimleri falan böyle. Neyse çocuk resme bakıyor falan. Sonra geldi. O içki içtiğimiz mekanda çocuk dolanıyor. Resmin çekildiği açıdan kim çekti diye bulmaya çalışıyor.
<gasps>
Çünkü beni tanımıyor.
<chuckles> Bulsa öldürecek.
Hayda. Ama şey böyle bir tip yani hani he, aynen nasıl sinirlenmiş falan böyle arkadaşlarıyla konuşmasından anlaşıyorsun.
Ay.
Ondan sonra ben böyle direkt şey böyle hani dedim hadi taksiyle kaçalım falan böyle arkadaşıma o moddayım yani.
Of, hem süper bir şey. <chuckles> Sherlock.
Aynen. Ondan sonra çocuk geldi. Bu fotoğrafı siz mi çektiniz dedi. Ondan sonra yo.
Nasıl buldu?
Ondan sonra yo hayır dedim. Ondan sonra telefonunuza bakabilir miyim dedi.
Oha.
Ne alaka ya dedim. Ne münasebet yani dedim. Ondan sonra bunu dedi sizden başka kimse çekmiş olamaz dedi. Burada başka kimse oturmuyor. Dedim ki ne diyorsun sen ya dedim. Ben dedim seni hiç tanımıyorum. Sen de beni tanımıyorsun. Ne dedim yani. Çık git benim başımdan dedim. Çocuk sinirlenmiş ama nasıl gözleri dönüyor böyle. Bak dedi ben işte kızın adını söylüyor. Ben dedi onu dedi çok seviyorum dedi. Sen dedi işte bu ilişkiye bilmem ne bilmem ne engeller koyacaksın bu yaptığınla falan filan dedi.
Ay.
Eğer dedi bunun sonunda bir şey olursa dedi seni dedi hani doğduğuna pişman ederim falan böyle, tamam mı?
Aa.
Dedim ki ne münasebet ya dedim. Siz kimsiniz dedim. Ben sizi tanımıyorum dedim. Çıkın gidin başımdan dedim. Neyse o şekilde biz arkadaşımla ortamdan çıktık. Hani yine benim şey yapmadım ama tabii biz korkuyoruz da. Çocuk hani gözü dönmüş. <chuckles> İlişki bitecek diye korkuyor. Ondan sonra hemen biz işte taksi aldık. Çıktık oradan.
Hı hı.
Sonra yani gerçekten ne oldu bilmiyorum. Ben arkadaşımla konuştum. Hani ben dedim çıktım şu an ne olduğunu bilmiyorum dedim ama söyledim ona da. Böyle böyle geldi dedim. Hani bana dedim çok şey yaptı dedim.
Hani tehdit etti falan filan. Ondan sonra o da sen dedi merak etme ben onunla konuştum dedi. Ondan sonra tabii ki de o arada o çocuk benim yaptığımı anlamış oldu bu arada. <chuckles> Ondan sonra aradan biraz zaman geçti falan filan böyle. Benim bütün yani böyle sosyal medya işte şeylerimden kız beni sildi.
Ne?
Yani
Ay dedim suçlu duruma düşüyorsun böyle şeylerde dedim ya.
aynen, aynen o şekilde oldu yani. Hani çok uzattım o konuyu ama hani bir daha o kızla asla görüşmedim.
Hayır.
Büyük ihtimalle çocuk gitti, ondan özür diledi, öpüştüler bilmem ne falan filan. Sonra dedi ki ama bu kızla konuşmanı istemiyorum senin dedi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu saçma muhteşem bir hikayeydi. Yani senin hikayenin üstüne çıkamam dedin ama arkadaşlığın önemi üzerine bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Böyle bir şey görürsen bana kesinlikle söylüyorsun. Çünkü benim için her zaman biliyorsun ki arkadaşlar en önce gelir her zaman için yani. Hani her şeyi geçtim.
<chuckles>
Kendini kandırmak bu abi çok çok saçma bir şey.
Hayır, hani yani benimle hala konuşabilirdin ya. Ben hani sana bir şey yapmadım.
Evet.
Hani tamam sevgili konuşmazsa okey anlarım ama <chuckles> sana bir şey yapmadım yani.
Allah Allah.
Hani onun demesiyle hani beni de sildi anladın mı?
Biraz şey de var bunda böyle hani aman birileri duydu rezil olmayalım hani o bağlamdan kopalım falan kafası da olabilir bence.
Belki de, belki de evet yani.
Ya ben bu konudaki doğruculuğumu şununla kanıtlayabilirim. Benim 4-5 yıllık çok yakın bir arkadaşım vardı ama uzun süredir çok böyle hani seri yalanlarını yakaladığım bir kız arkadaşımdı bu ama yani biz çok yakındık yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. Ama bana karşı attığı tüm yalanları da yine de sineye çekebiliyordum buna rağmen. Sonrasında arkadaşımızla yani bu kişi benim dostum ama arkadaş ortamımıza yeni bir kız geldi ve ben kızı kesinlikle çok sevdim. Yani sevdim, kanım ısındı vesaire ve birisiyle yavaş yavaş date'e çıkmaya başladı. Yine aynı ortamdan birisiyle. Ama ne yaptı etti? Benim bu çok yakın dostum dediğim kişinin ben onunla bir gece geçirdiğini öğrendim. Ve o kişi benim çok yakın dostum olmasına rağmen ben bunu herkesin duymasından emin olacak bir şekilde yaydım bir gossip girl mantığıyla.
<chuckles>
Çünkü bunu kimse hak etmiyor bence aldatılmayı. Benim çok yakın dostum da olsa oturup onu bu yanlış hareketiyle koruyacak değilim tabii ki de. Ve bu konuda çok etik davrandığımı, bana bir madalya verilmesi gerektiğini düşünmüşümdür her zaman için. Aynaya ne zaman baksam bu ilkeli davranışım aklıma gelir.
<chuckles>
Ama tabii ki hani birazcık bu şeydi hani bardağın çok dolması ve artık son raddede taşmasıydı.
<chuckles> Belki hani kimse sana madalya vermez bu konuda ama ha, belki bu sana bir karma olarak geri dönebilir bir gün.
Ama ben burada yanlış bir şey yapmadım ki aldatılan birisine aldatıldığını
İşte yani hani karma derken iyi karma anlamında.
Ha.
Hani sen birisine iyilik yapmışsın.
Belki bir o da sana geri döner ama kimse sana madalya vermez.
<chuckles> Ama madalya şu oldu mesela, o aldatılan kızla biz şimdi çok yakın arkadaşız. Yani bayağı uzun süre.
Ha.
Daha doğrusu bu bir arkadaş grubunun falan oluşmasına sebep oldu yani.
A!
Benim böyle çat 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 bir gossip girl mantığıyla tüm yalanları ortaya dökmem. Herkesin böyle aa bana da bunu demişti, bana da şunu demişti falan demesi. Bu böyle bir haftalık şaşırmalar silsilesi o kişinin ortamdan uzaklaştırılmasına ve bizim daha sıkı kenetlenmemize sebep oldu. O yüzden ikinci madalyamı da hak ediyorum. <chuckles>
<chuckles>
Ay, aldatılmaya dair benim fikirlerim ve düşüncelerim bu şekildeydi. Var mı senin aktaracağın ekstra bir şey?
Sanırım yok.
O zaman bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben şu anda şoktayım. Seninle konuşurken abone sayımıza baktım Gözde.
Hı.
187 follower'ımız var.
U!
Ve arada yani bir şey söyleyeceğim bak.
Yani küçük bir köy kurduk kendimize yani.
Abi evet bak sıfır reklam.
<chuckles>
En son sene Ağustos 13'te yayın yapmışız. Sonra ben tek başıma bir 25 Kasım'da yapmışım. Hani düşünürsen Ağustos'tan 25 Kasım'a, daha sonra Ocak 12 yapmışız ve 187 kişi var. Artık bu 187 kişiye birazcık daha sorumluluk sahibi davranır ve onu 1187 kişi yaparız diye düşünüyorum.
<chuckles> Bu taş da bana, bu taş da bana. Tabii bir köyden, bir kasabadan bir şehirleşmeye geçmemiz lazım artık.
Değil mi? Tabii ki geçeceğiz.
<chuckles>
O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bizi sosyal medyada da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında yer alıyor olacak. Görüşürüz.
Görüşürüz.